Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Maçlarımızın yeni serisinde Manchester United Galatasaray'ımızın maçını izleyeceğim, Şampiyonlar Ligi ve maç skorumda ya üç bir ya da üç gidiyorum ben.
Aslanlar. Bir destek var.
İnşallah kazanacağız maçı.
Galatasaray tribünlerinden.
Taraftarlar var.
Fernandes geriye doğru çıkarttı.
Hmm.
Hannibal Mejbri karşıladı topu.
Hadi, hadi Kerem, hadi oğlum.
Şimdi karşı şansı olabilir. Kerem Aktürkoğlu süratle.
Hadi uzan, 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 uzan.
Kerem top hala kendisinde. Kerem Aktürkoğlu taşıdı topu.
Hadi.
Kerem getirdi.
Pas versene indim be.
Kerem kaleye yaklaştı. Kerem önünü boşalttı.
Zahabi'ye pas oynayayım be keşke. Pas oynayayım geçeyim be.
Dalo.
Hadi olur olur, sıkıntı yok, sıkıntı yok, hadi.
Tete. Tete'den Kaan Ayhan. Kaan şimdi.
Hadi.
Kaan'ın pası Kerem'e doğru geçmedi.
Yapma be Kerem. Ya ne yapıyorsun be Kaan abi ya?
Casemiro. Marcus Rashford hareketlendi.
Kapattın önünü, kapat, önünü kapat.
Marcus Rashford ceza alanında içeri çevirdi Højlund.
Allah Allah. Yapma be.
on yedinci dakika Manchester United bir sıfır önde. Gol kontrol ediliyor. Onu belirteyim.
Yapma be. Hmm.
Offside var mı yok mu şu anda kontrol ediliyor.
Yenilme gol be. Abi ne biçim oyuncular ya.
Davinson Sanchez.
Ve hadi Sanchez, hadi.
Wilfried Zaha savunma arkasına koşuyu gösterdi.
Hadi.
Pas şimdi ona doğru.
Hazar.
Wilfried Zaha ceza alanında. Zaha kontrol etti.
Gol be, işte bu. Gol. Gol be. Gol.
Gol! Gol! İşte bunun için burada Wilfried Zaha.
Bu işte buradayım diyor be.
Kırdı kalbini yine Old Trafford sakinlerinin. Duyun beni diyor. Duyun beni. Wilfried Zaha. bir bir.
İşte bu be bu.
yirmi üçüncü dakika Wilfried Zaha. Başka kim olacaktı ki?
Öyle sektirdi.
İşte koşuyu böyle attı.
İçeri gir.
Davinson Sanchez'den Wilfried Zaha'ya.
Aferin be.
Burada Dalot'yla birebir mücadele. Ayakta kaldı, attı golü. Wilfried Zaha. Diogo Dalot bozamadı Wilfried Zaha'yı. İşte tribünlerimiz Zaha'nın golünden sonra ayakta. Abdülkerim orada, Højlund. Højlund, Abdülkerim, Davinson Sanchez, Angelino da geldi. Çıkarttı topu oradan.
Højlund. Rashford dikkatli olmak lazım. Amrabat içeri çevirdi. Mount dışarı. Son anda müdahale var.
Allah'tan geçemezler.
Wilfried Zaha. Davinson Sanchez.
Hadi. Ya hiçbir şey orada işte hakem ya.
Kart Casemiro'ya. Kerem Aktürkoğlu'na yaptığı hareket.
Ayağın kafasını vurdu Kerem'in.
Bu kez de sarı kartı Casemiro görüyor.
Oo.
Angelino.
Kafasını mı kırdıydın lan?
Şimdi Wilfried Zaha. Zaha gidemedi Zaha.
Adama bak ya, yapma işte abi, yapma be. Ver şuna ya.
Kart istiyor Okan Buruk.
Ver sakal çıkarsana abi ya.
Dalo. Evet. Sarı kart.
Herkes gösterin ya.
Diogo Dalot.
Göster git ya. Malatya kırmızı kırmızı kartlık ha. Adama bak ya.
Marcus Rashford. Rashford.
Bak.
Rashford.
Lan Allah'tan yemedik be.
Yerden çevirdi Abdülkerim. Amrabat. Dikkat. Amrabat Muslera.
Oh be, oh be. Helal sana Muslera.
Sacha Boey. Boey'den pas. Şimdi Icardi.
Ver.
Döndü yüzünü.
Hadi hadi.
Mauro Icardi. Icardi bıraktı. Şimdi Kaan Ayhan içeri çevirdi. Geçmedi. Korner.
Yapma bakan, yapma abi ya.
Dalo.
Biraz hızlanın, kurban oldum ya.
Mason Mount. Mount. Rashford. Marcus Rashford, Boey. Karşıladı Boey, Rashford'ı. Boşta kaldı top. Orada son anda müdahale geldi. Uzaklaştırıyor Boey.
İşte bu be. Helal sana be boy. Aferin. Aynen böyle devam et tamam.
Tehlikeli geldi Manchester United.
Aslansın aslan.
Uzun gönderdi Muslera.
Hadi.
Icardi orada indirdi.
Hadi.
Şimdi Kerem'in önünde. Kerem topu kurtardı.
Hadi Kerem.
Kerem Aktürkoğlu açı daraldı Kerem. İçeri çevirdi Kerem.
Yapma işte. Ya abi yapma be.
Elle oynama tespit ediyor Kruzliak öncesinde.
Ya.
Torreira. Lindelöf. Eriksen. Kaan Ayhan araya girdi. Kaan Ayhan topu kazandı.
Hadi kan.
Kaan Ayhan baktı arkadaşlarına. Şimdi Kerem ceza alanı içi, Kerem vur.
Yapma be.
Savunmadan döndü.
Ya girsene işte.
Kafayı vurdu Linde. Davinson Sanchez.
Ne, ne yapıyorsun?
Eriksen. Bruno Fernandes. Angelino karşıladı kendisini. Bruno Fernandes dışarı vuruyor.
Of be.
Tam istediğimiz gibi vuruyor Bruno Fernandes. Kerem Aktürkoğlu korneri kullandı. Kerem kafa vuruşu, Icardi uzak nokta.
Yapma be.
Wilfried Zaha aldı topu Zaha. Zaha ceza alanı içi. Zaha iki oyuncu karşısında. Zaha yerde kaldı Zaha.
Kruzliak devam dedi.
Penaltı değil mi o ya?
Torreira yetişemedi Eriksen, tek top. Bir anda Rashford hareketlendi savunma arkasında. Rashford içeri çevirdi, Rashford. Bravo! Sacha Boey!
Allah'ını seversen be Saşa.
Gol kadar değerli bir pozisyon bu.
Helal sana be, helal oğlum be, aslanım benim.
Sacha Boey nefis yetişti, nefis.
Allah'tan gol yedirmedi. Güzel güzel oynadı.
Wilfried Zaha.
Aslanım be.
Yani burada kendini yere bırakmamış. Bruno Fernandes uzaklaştırdı Abdülkerim. Mason Mount kaleye Muslera.
Helal be, helal sana Muslera be, helal oğluma be.
Fernando Muslera.
Abim benim be, abilerin abisi be. Hadi.
Ceza alanı içi. İçeri çevirdi Mount. Højlund sıyrıldı.
Yapma be.
Rasmus Højlund. Bayrak havada, bayrak havada.
Of be, of şükür olsun.
Bayrak havada, offside. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Offside anı da ekranlarda. Yarı otomatik offside teknolojisiyle
Damak baklava. Yoğun lezzetli Antep fıstıkları, beyaz çikolata ve çıtır çıtır baklava.
Rasmus Højlund. Casemiro. Mount içeri çevirdi.
Ver.
Eriksen bekletmeden orta. Rashford orada Muslera. Eriksen. Çok baskı yedik bu bölümde. Bruno Fernandes. Mason Mount. Mason Mount dışarı vuruyor. Diogo Dalot. Casemiro tek top düşüncesi. Abdülkerim. Muslera. Bruno Fernandes ve Muslera. Icardi. Mauro Icardi.
Ver sen.
Sergio Oliveira. Pas yanlış yere oldu.
Yapma be, yapma işte.
Højlund Abdülkerim peşinde. Uzak noktada Angelino rakibini takip ediyor.
Of.
Rasmus Højlund.
Of ya. Yapma be, ayağa kaymış.
Abi nasıl ya?
Bir anlık hata. Boey bir kez daha.
Ve Haber.
Barış Alper şimdi. Barış Alper dribling halinde.
Hadi.
Barış Alper ortayı yaptı.
Yapma be.
Onana elinden kaçırdı. Wilfried Zaha kontrol etti Zaha. Bıraktı Kerem. Kerem dışarı.
Yapma be Kerem, yapma be.
Kerem Aktürkoğlu.
Ya abi ne yapayım, girsene işte ya, gir.
Çok önemli bir şans. Onana kaçırdı.
Ya kaleye gir abi ya.
Zaha'dan pas Kerem Aktürkoğlu.
Yapma be.
Boey.
Allah Allah.
Barış Alper akıllıca bıraktı.
Hadi.
Icardi. Bir kez daha Barış Alper.
Hadi oyun. Hadi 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 Barış.
Barış Alper dribling halinde. Yanında Kerem var. Yerden çevirdi. Kerem!
Gol be, işte bu.
Gol!
Harry Potter.
Gol! Gol, gol, gol!
İşte bu be, bu.
Bu kez attı Kerem. Bu kez attı Kerem. Gol, gol, gol!
Dönüyoruz ya, hadi.
iki iki. Yine yanıt verdik.
Allah'a şükürler olsun be Allah'ım.
Yine yanıt verdik. Geri adım atmıyoruz Old Trafford'da. Kerem Aktürkoğlu.
Aslansın oğlum aslan.
Bir olmadı, iki olmadı, üçüncü de oldu.
Kerem. Sihirbazım benim be. Aslanım benim.
Kerem Aktürkoğlu.
Allah'ını severim. Barış'ta da, Barış'ı da severim ya. Aslansınız çocuklar, aslan. Helal be.
Lindelöf. Onana. Bastı, topu kazandı orada.
Hadi.
Mertens, Mertens yerde kaldı Mertens, penaltı.
Penaltı.
Penaltı, penaltı.
İşte bu be, bu.
Penaltı. Dries Mertens topu kazandı. Baskıyla topu kazandık, penaltı. Casemiro. İkinci sarıdan kırmızı kart.
Oo, güzel güzel güzel.
on kişi kalıyor Manchester United.
Güzel.
Icardi geliyor.
Hadi.
Icardi
Yapma işte. Yapma be.
kaçırdı penaltı.
Ya abi nasıl atamadım ya.
Moral bozmak yok. Casemiro kırmızı kart gördü. United on kişi. Daha süre de var. Pozisyon buluruz. Savunmada dikkatli olalım. Old Trafford'da pozisyon buluruz.
Yapma be, yapma işte abi ya.
Garnacho. Garnacho dışarı.
Oh be, oh be.
Son bir müdahale var. Çok çok önemli bir müdahale.
Açılın.
Bravo Abdülkerim.
Hadi.
Golü çıkartmış.
Helal sana Abdülkerim be. Allah olsun verim sen aslanım be.
Davinson Sanchez. Şimdi Icardi'ye geldi. Offside yok. Icardi gole gidiyor.
Hadi Icardi.
Mauro Icardi karşı karşıya.
Mauro Icardi. Gol be!
Icardi.
İşte bu.
Gol!
Gol be gol. İşte bu be.
Gol!
Bu. Tarih yazdık be, tarih.
Zoru sever. Icardi zoru sever. Gol! üç iki öndeyiz.
Tarih yazıldı be. Yazdık be.
Mauro Icardi.
İşte bu be. İşte bu.
Old Trafford'da Yıldızlarımız birer birer sahne alıyor.
İşte bu kadar be, bu kadar.
Mauro Icardi.
İşte bu kadar be.
Davinson Sanchez topu karşıladı.
Aslanım benim be.
Topu karşılarken asist yaptı Davinson Sanchez ve Mauro Icardi.
Gole bak, gole güzel gol attı be. Aslansın be, aslan.
Gol noktasındaki sakinliğe bakın.
Affettirdin kendini be.
Gol noktasındaki o ölümcül dokunuşa bakın.
Aslanım benim be. Aslansın çocuk be.
Mauro Icardi.
Irz düşmanım benim be. Aslan kardeşim. Aslan abim benim be. Bu kadar be.
Muazzam bir son vuruş.
Bu kadar.
İkonik bir son vuruş Old Trafford'da.
İşte bu.
Mauro Emanuel Icardi Rivero. Sacha Boey. Barış Alper. Barış Alper pasını verdi.
Hadi.
Dries Mertens. Mertens'den Boey. Sacha Boey ceza alanı içi.
Hadi.
Boey.
Yapma be.
Boey dışarı. Sacha Boey.
Olsun olsun olsun.
Şimdi Mertens. Boş alan var.
Hadi. Hadi Barış.
Barış Alper. O alanları sever Barış Alper.
Hadi oğlum Barış.
Dribbling halinde Boey.
Hadi abi. Hadi.
Boey'den dribbling.
Hadi boya.
Sacha Boey içeri çevirdi.
Yapma be Icardi.
Icardi. Dışarı gitti bu kez.
Dörttü be. Dört geliyordu.
Sacha Boey doksan artı bir biterken Eriksen'de kaldı.
Abi abi. Önüne kapat, önüne kapat, önüne kapat.
Nelson.
Nelson önüne kapat.
Martial.
Helal be.
Muslera. Fernando Muslera bayrak da kalktı.
Helal Muslera be.
Offside zaten.
Helal oğluma be.
Offside ama bravo Muslera.
Helal abim benim be. Aslansın aslan.
Belki iyi bir top göndermedi ama yine kurtarışını yaptı.
Aslanım benim be. Panterim benim be. Panter panter.
Kaleleri boş, Eriksen gönderdi o kalabalığa doğru. Herkesi açtı. Kafayla içeriye çevrilen top son anda müdahale geldi. Kaleleri boş, Kerem Aktürkoğlu verdi pasını.
Yo.
Kale bomboş. Haydi Galatasaray.
Uçur uçur işte uçur abi.
Pas çıktı Mertens'ten.
Hadi.
Kerem Aktürkoğlu topu kaleye gönderelim. Kerem.
Yapma be Kerem.
Bruno Fernandes.
Olsun olsun olsun.
Antony'ye geldi top.
Maç alacağız. Hadi.
Antony, Antony Abdülkerim.
Allah'ım hadi be. Yok yok.
Top bizde.
Anne de anne.
Top bizde, bayrak havada.
Anne demiş. Abi ben bile gördüm.
Gözümüz kulağımız Krujliak'ta.
Anne demiş. Ben dedim gördüm ki.
Haydi Krujliak. Düşler tiyatrosunda sahne Galatasaray'ın.
İşte bu be bu. Şükürler olsun ya Rabbim.
Galatasaray Manchester United'ı üç iki mağlup ediyor Old Trafford'da.
Allah'ım. Şükürler olsun sana.
Tarihi bir zafer bu. Bravo Galatasaray.
Of be of be.
Bravo çocuklar. Maç sonucu Manchester United iki, Galatasaray üç.
Of be. Evet arkadaşlar, diğer maçlarda görüşmek dileğiyle, sizleri seviyorum.
Kötü kokulara karşı her
Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bin abone çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum.